Kümelenme Destek Programı 2. Çağrı Dönemi Destek Sözleşmeleri Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nda düzenlenen törenle imzalandı. Gemi inşa başta olmak üzere birçok farklı sektörde yapısal dönüşümlerin gerçekleştirilmesi öngörülen programın imza törenine GİSBİR Yönetim Kurulu Başkan Vekili Bilgehan Bayramoğlu, GİSBİR Genel Sekreteri Kemalettin Gür, GİSBİR Mali Danışmanı Murat Erişti, GİSBİR Hukuk Danışmanı Sevda Zübeyde Çetin, GİSAŞ Genel Müdürü Fatih Saral ve sektör temsilcileri katıldı. Sözleşmesi imzalanan kümelenme birlikteliklerinin 5 yıllık toplam iş planı bütçesi 102 milyon TL olarak belirlenirken, bu bütçenin %50'si olan 51 milyon TL'si ise bakanlık tarafından hibe olarak desteklenecek. Tören sonrası mikrofonlarımıza konuşan GİSBİR Yönetim Kurulu Başkan Vekili Bilgehan Bayramoğlu, bu imzanın gemi inşa sektörü için gurur verici bir durum olduğunu söyledi.
Bilim, Teknoloji ve Sanayi Bakanlığımızın sanayi sektörlerindeki rekabet gücünün artırılması, kaliteli istihdam, iyi üretim için devlet desteğinin hayata geçirilmesi konusunda titiz bir çalışması oldu. Bu çalışmaya yaklaşık 1,5 yıl önce biz de gemi inşa sektörü kümelenmesi olarak 36 kişilik bir şirketler grubu ekibiyle GİSBİR ve GİSAŞ'ın başkanlığında müracaatta bulunduk. Müracaatlarımız uzun bir incelemeden sonra değerlendirildi ve bugün imza aşamasına gelindi. Bu gemi inşa sektörü için gurur verici bir durum. Ben kümelenme programının başta ülkemize, sektörümüze, Tuzla'ya, Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği'ne, Gemi İnşa Sanayi Anonim Şirketi'ne ve diğer paydaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Bilim Sanayi ve Teknolojileri Bakanlığı'nda düzenlenen törenin ardından GİSBİR Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran başkanlığındaki heyet, önce Maliye Bakanlığı, ardından da Vergi İdaresi Başkanlığı'nı ziyaret ederek temaslarda bulundu.